Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto yatırımlarınız gün geçtikçe değerlenmeye devam ediyordur. Bildiğiniz gibi artık günümüzde kullandığımız, her işimize koşan, her işimize yardımcı olan yapay zeka diye bir kavram var ve bunların en basit ve en geleneksel hali hepimizin bildiği ChatGPT. Peki ChatGPT'yi eğiterek ona teknik analiz yapmayı öğretsek ve bizim için işlem yapmaya başlasa nasıl olurdu? Bu zaten geçtiğimiz 5-6 ayın çok önemli konularından biri. Çünkü herkes kendi ChatGPT API'sini kendi stratejileriyle eğitip ona bir trade yaptırmaya çalışıyor. Başarılı olan var, başarısız olan var. Birçok farklı denemeler yapılıyor ki biz de bu tarz şeyleri çok kullanıyoruz. Katıl grubunda hem verileri analiz etmek için bize çok çok yardımcı oluyor. Hem anlık verileri yakalayabilmek için çok çok yardımcı oluyor. Yani aslına bakarsanız biz de bunu sıkça kullanıyoruz ve efektif olduğunu da düşünüyoruz açıkçası. Olumlu yönleri çok çok oluyor. Şimdi bu videoda sizlere ChatGPT gibi bir yapay zekayı kullanarak trade'lerinizi nasıl bir ileri seviyeye atarsınız veya teknik analizlerinizde size nasıl yardımcı olabilir? Bundan bahsetmek istiyorum. Bundan bahsederken de zaten CoinGPT'den bahsetmiş olacağım. Çünkü CoinGPT bu videoyu izlediğiniz tarih itibariyle ücretsiz bir şekilde kullanabileceğiniz, en azından kullanmaya başlayabileceğiniz ve sizlerin bir trade asistanı olma yönünde ilerleyen çok çok önemli bir proje bence. Çünkü ben dediğim gibi belli bir süredir zaten kullanıyorum bu projeyi. Neler yapıyor? Aslında bir yapay zeka ile Telegram üzerinden bir iletişim kuruyorsunuz ve istediğiniz pariteyi sizler için inceliyor, analizini yapıyor, long yönlü veya short yönlü bir işlem veriyor. Bu işlemin içinde TP noktaları oluyor, stop noktaları oluyor. Neye göre bu TP'yi, neye göre bu stopu verdin diye sorduğunuz zaman detaylı bir şekilde sizlere açıklıyor. Örnek veriyorum, MACD kesişimi gördüm diyor. RSI oversold bölümüne geldi diyor. Ben yine anlamadım derseniz de sizlere TradingView üzerinden çizerek anlatıyor. Aslında işinizi çok çok kolaylaştıran bir yapay zeka otomasyonu diyebiliriz. Bunları yapmanın yanı sıra sizlere tek tuşla orada sizlere verip oluşturduğu analizi hemen işleme dökmenizi de sağlıyor API'leri bağlayarak. Bunu da göstereceğim birazdan. Ve bunun gibi gerçek zamanlı analizler yapabiliyor sizler için.
Web sitelerini incelemek istersek burada kullandıkları ve birlikte partnerlik yaptıkları birçok borsayı görebiliyoruz. Bunun yanında OpenAI'yi görebiliyoruz. Yani OpenAI altyapısıyla oluşturulan bir bot aslında. Al ve sat emirleri veriyor. Stop loss, take profit level'larını veriyor. Her kripto paritesini analiz edebiliyor ve istediğiniz zaman diliminde analiz edebiliyor. 1 saatlikte de analiz edebilir, 4 saatlikte de analiz edebilir. Aslına bakarsanız her işlemi yaptırabiliyorsunuz yani. Auto trade, yani API'yi bağlayarak tek tuşla o işlemi açabiliyoruz ve Ask GPT'ye de trade'inizi geliştirmek için sorular sorabiliyorsunuz. O da size bildiği kadarıyla en mantıklı şeyleri hızlı bir şekilde cevaplıyor. Hemen aşağıya indiğimiz zaman burada örneklendirebileceği bir kısım var ama ben bunu size direkt Telegram üzerinden vereceğim. Hatta hemen bu videodan sonra deneyebilmeniz ve kullanabilmeniz için de açıklama kısmında sizlere linkini bırakıyor olacağım. Tıkladığınızda sizleri Telegram'a gönderecek ve zaten birazdan Telegram'da ne yapılacağını anlatacağım. Aynı şeyler burada da geçerli. Yapay zeka destekli, gerçek datayı çekiyor, auto trade'i aktifleştiriyor gibi gibi. Bütün zaman dilimlerinde ve bütün coinlerde geçerli. Eğer beğenirseniz ve kullanmak isterseniz burada basic hakkınız olarak günde 10 tane analiz ve haftada da 25 tane analiz yapabiliyorsunuz. Tabi basic kullandığınız zaman 30 tane coin içerisinde hareket edebiliyorsunuz. 15 dakika ve üstünde işlemler açabiliyorsunuz veya analiz yaptırabiliyorsunuz. Bu bir üst paketlere geçtiğinizde artık sınırsız bir şekilde dönmeye başlıyor. Tabi ne kadar mesela limitsiz kullanım isterseniz aylık 17 dolar gibi bir para ödemeniz gerekiyor. Bununla birlikte hiçbir sınırınız yok. Bütün paritelerde bütün zaman dilimlerini kullanabiliyorsunuz ve bütün coinler bu işin içinde. Onun bir alt paketi olarak da 15 dolarlık bir paket var. Burada da yine bazı limitlere takılıyorsunuz. Yani 15 yerine 17 verip Unlimited'ı almak daha mantıklı ki zaten bu yıllık alırsanız oluşacak fiyatlar. Aylığa çektiğiniz zaman Unlimited aylık 40 dolar, Pro aylık 30 dolar gibi bir sayıya geliyor. Burada yıllık alırsanız aylıklar çok ucuza geliyor. Birçok güzel yorum görebiliyoruz. Bu detaylarını sizler de inceleyebilirsiniz ama ben sizlere hızlı bir şekilde botu göstermek istiyorum. Evet, ilk girdiğiniz zaman sizler zaten direkt boş bir sayfayla başlat tuşuna basacaksınız. Ben de sizlerle hemen başlat tuşuna basıp tekrardan kurulum işlemlerine geliyorum. Çok hızlı bir şekilde sizlere ne olduğunu, demin anlattığım şeyleri animasyonlu bir şekilde anlatıyor. Şimdi buradaki menü kısmına bastığımız zaman telefonda da çok rahat bir şekilde ulaşabileceğiniz bir yerde neler yapabiliyoruz? Öncelikle istediğimiz coin'i analiz ettirebiliyoruz. Bu analizi bir chart'a çevirebiliyoruz. Yani TradingView üzerinden neden böyle bir işlem verdiğini görebiliyoruz. Auto Trade'e tıklayarak API'mizi bağlıyoruz ve artık tek tuşla işlemleri yapmaya da başlayabiliyoruz. Ask GPT'ye tıkladığımızda da yapay zeka ile iletişim kurabiliyoruz artık. Onun altında da sıkça sorulan sorular, güncellemek isterseniz, referansla arkadaşlarınızı üye etmek isterseniz destek ve hesabım kısmı bulunuyor. Ben şimdi burada bir coin'i analiz etmek istediğimi söylüyorum. Bakalım neler çıkacak. Bana genel günlük bir tablo verdi. İşte en çok coinlerin son 24 saatteki grafikleri, korku endeksi, Bitcoin dominansı, altcoin dominansı, market cap'leri veriyor. Burada hızlı bir şekilde trendingleri, en çok kazandıran, en çok kaybettiren son 24 saatlik verileri görebiliyoruz. Ama biz burada analiz kısmına basarak hangi coin'i analiz etmek istediğimi soruyor. Burada gördüğünüz gibi 8 parite var ama more popular coins dediğim zaman artık çoğu pariteyi görebiliyorum ve ücretsiz hakkınızla görebileceğiniz bütün coinler burada karşınıza çıkıyor. Mesela ben burada Doge'u seçmek istiyorum.
Doge'a tıkladım. Bana bir analiz hazırlıyor şu an için. Neler olacak, neler bitecek. Kendi verilerine dayanarak bizlere 1 saatlik paritede bir short işlemi verdi. Burada TP noktası %1.85, stop noktası da 2, yani 1R gibi bir oranda bir işlem verdi. Şimdi ben istiyorum ki bunu 1 saatlikte değil biraz daha uzun vadeli vermesini. O yüzden buradaki zaman çerçevesi kısmından ben bunu daha uzun bir süre bir günlüğe çekmek istiyorum. 1 saatlikle bir günlük arasında işlem farkları oluyor çünkü çoğunlukla. Ve mesela gördüğünüz gibi bir günlük Doge paritesinde bana long işlem verdi. Buradaki TP noktası %8'lik bir uzaklıkta, stop noktası da %9'luk bir uzaklıkta. Yine aynı şekilde bir ara yakın bir oran verdi. Ama bu daha ciddi. İsterseniz bunu spot işlem olarak da kullanabilirsiniz. İsterseniz bunu vadeli işlem olarak da kullanabilirsiniz. Peki ben dedim ki neden bana long işlem verdin? Hemen burada detaylı analiz kısmına basıyorum ve bana burada gösteriyor ki işte 20 günlük ortalama, 50 günlük ortalama, 100 günlük ortalama, RSI ve Williams gibi birçok indikatörü kullanarak diyor ki SMA 50 ve EMA 50 seviyelerinin üzerinde işlem görüyor. Bu da potansiyel olarak yukarı yönlü hareket işareti gösteriyor. RSI değeri 50'nin altında olmuş olmasına rağmen aşırı satım bölgesinde olduğu için geri dönüş gösterebilir. Ayrıca ADX'in yüksek değer trendinin gücünü arttırıyor diyor. Açıklamasını da yapıyor. Ama ben yine anlamadım diyorum. Ben buradaki indikatörlerin çoğunu bilmiyorum, örnek veriyorum ve Generate Chart butonuna basıyorum. Artık bana bir grafik üzerinde bu durumu anlatmaya çalışacak. Ve gördüğünüz gibi grafiğimiz geldi. Bu grafik içerisinde de anlık fiyatını görebiliyoruz. Eğer istersek burada View on TradingView butonuna basarak direkt TradingView chartına da beni gönderiyor hızlı bir şekilde. Burada yine bir günlükte incelemiş ve stop noktası da 35 seviyelerindeydi. Yani bu uzun fitillerin altına da bir stop koymuş. TP'de yukarı yönlü olarak bizlere söylemiş. Aslına bakarsanız çok çok verimli. En azından sizi birçok analiz derdinden kurtaran veya yapay zekayı da trade'lerinize entegre etmek istiyorsanız değerlendirebileceğiniz bir şey olduğunu düşünüyorum. Burada Enable Auto Trading kısmı var. İsterseniz menüden de burada Auto Trade kısmına gelebiliyoruz. Auto Trade kısmına geldiğimizde nasıl kullanabileceğimizi gösteriyor. Aynı burada bana işlemi verdiği zaman eğer Auto Trading'im API ile bağlı olsaydı burada tek tıkla bu işlemi açabilme imkanım olacaktı. Şimdi biz bunu nasıl entegre edeceğiz dediğimiz zaman burada şimdi kurun kısmı karşımıza geliyor. Bu da bizi bir Google Form sayfasına gönderiyor. Hemen açalım sayfayı. Bu form açıldığında burada öncelikle Telegram ID'nizi soruyor. Burada otomatik bir şekilde Telegram ID'niz dolmuş geliyor ama eğer dolmamışsa ve kontrol etmek istiyorsanız buradaki You Can Access kısmına tıklayarak sizleri bota gönderiyor ve Telegram ID'nizi görebiliyorsunuz. Daha sonrasında bu ID'nizi buraya girdiniz, örnek veriyorum. BloFin, Bybit ve Binance üzerinde işlem yapılabiliyor. Eğer üyeliğiniz yoksa buradan oluşturabiliyorsunuz. Ben açıklama kısmında linkini bırakırım sizlere. Mesela Binance'ımı bağlamak istiyorum. Binance'e tıkladım. Sonraki dedim ve burada artık yapmam gereken işlemleri bana gösteriyor.
Ben sizlere bunu da çok hızlı bir şekilde göstereyim çünkü burası önemli bir nokta. Binance kısmında API Management kısmına geldiğiniz zaman burada Create API diyerek yeni bir API key oluşturuyorsunuz. Burada hemen Next kısmına basıyoruz. Bu API key'in ismi ne olsun diyor. Mesela Auto Trade diyorum ben. Next diyorum. Auto Trade API'si oluşturulmuş gözüküyor artık. Şimdi yapmam gereken buradaki API key ve Secret key'i alıp deminki form kısmında API key ve Secret key kısmına yapıştırmak. Fakat burada şöyle ayarlar yapmamız gerekiyor. Öncelikle burada bizlere verdiği bir IP adresi var. Bu IP adresine biz izin vermemiz gerekiyor API kısmından. Bunu da nasıl yapıyoruz Binance'te? Hemen Edit'e tıklıyoruz. Burada IP Access kısmındaki alttaki kısmı tıklayarak bu API'yi buraya yazarak confirmliyoruz. Artık bu API'ye ekstra bir izin verdik. Başka ne yapmamız gerekiyor? API'mizi oluşturduk. IP adresimizi verdik ve Reading ve Enable Futures kısmına erişim vermemiz gerekiyor. Burada Enable Reading kısmı zaten tikli, kaldıramıyoruz ama Futures'ta bir tik yok. Buna da tik vermemiz gerekiyor ve kaydetmemiz gerekiyor. Başka yapmamız gereken bir şey yok. Buradaki diğer şeylere onay vermememiz gerekiyor. Mesela sizin bu key ile birlikte sadece işlem açıp kapabilmenizi sağlamanız gerekiyor. Burada işte çekimleri onayla, transferi onayla, spot işlemleri onayla gibi birçok farklı özellik var. Bunların hiçbirine gerek yok. Sadece Reading ve Futures'ın açık olması yeterli. Aynı şekilde örnek veriyorum, işlem yapmaya başladınız ama istediğiniz gibi gitmedi. Buradan da bu API key'i silerek direkt Binance'inizde veya bağladığınız borsadaki bütün kontağınızı ve iletişiminizi kesiyorsunuz. Artık bu API çalışmadığı için iletişim kuramıyor. Mesela ben demin oluşturduğum API'yi bağlama işlemini yaptım ve artık otomatik bir şekilde mesaj geldi zaten bot bağlandı diye. Şimdi ben burada Auto Trade kısmına bastığım zaman mevcut bakiyemi, açık pozisyonlarımı, kaç kaldıraç gireceğimi, bakiyemin yüzde kaç ile gireceğimi ayarlayabildiğim bir kısım karşıma geliyor. Ve artık gördüğünüz gibi yeni bir analiz oluşturttum. Yine Dogecoin'e 1 saatlikte ticaret yap kısmına bastığım zaman artık API otomatik olarak benim için işlem yapıyor olacak. Ve ticaret yap kısmına bastıktan sonra Binance'te gördüğünüz gibi bu işlem açılmış oldu. Ben bu işlemi hızlı bir şekilde kapatacağım. Sadece göstermek için yaptım zaten. Ve bütün özellikleri bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Analizinizi yaptırtabiliyorsunuz. Aktif trade'inizde kullanabiliyorsunuz. Ve yapay zekayı kullanarak artık trade'lerinizi bir ileri seviyeye taşıyabiliyorsunuz. Anlatacaklarım bu şekilde. Projeyle alakalı açıklama kısmında sizlere bir link bırakacağım. O link üzerinden direkt bu bota erişim sağlayabiliyorsunuz ve günlük 10 tane ücretsiz işlem yapabiliyorsunuz zaten. Beğenmeniz durumunda zaten alım işlemi de yaparsınız. Bu tamamen sizin kararınız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve zil butonundan bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.